Niye gidemiyoruz mister Olympia'ya?
Ya yetmiş seksen milyonluk bir ülkede e, mister Olympia'da yarışacak genetiğe sahip olan bir insanın olmama ihtimali yok. Bu belki şu anda mühendis, belki doktor. Vücut gelişiminin farkına varılacak yaş on altı, on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş diyelim. E, yirmi dört yirmi beşine kadar bunun farkına verilecek or-, e, farkına verilecek bir ortamımız, böyle bir sporcuyu yetiştirecek bir sistemimiz yok. mister Olympia olabilecek kabiliyetli insanlar. E, sonuçta bir backgroundları var üniversiteden. Basketbol, futbol, Amerikan futbolu. E, kendilerinin vücut gelişimine olan fa-, e, kabiliyetlerini ya, ya hocalar, ya etrafındaki insanlar, ya kendileri fark edip bu işe yönlenip oralara gelebiliyor. Ama bizde bunu fark edebilecek insan sayısı çok az. Ben de spora başladığım zaman benim için çok çok istekli, çok hırslı ama çok kabiliyetsiz, bir numara olmaz diyorlardı.
Ciddi mi? Niye öyle dediler?
Ha, o anki görüntüm öyleydi ama ben de şimdi benim başlangıçtaki halimi göz önüne alıyorum. Hani fotoğraflarıma bakıyorum. Ben de aynı şekilde yorumlayabilirim. Kendime objektif baktığım zaman ben çok kabiliyetli bulmuyorum ama ben iyi bir e, disiplin adamıyım. İstikrarlı bir sporcuyum. yirmi yedi senede tek ciddi sakatlığımı bu en son o yarışmadan istisna Kıbrıs'taki yarışmadan önce yaşadım.
Kıbrıs'taki.
İyi bir çalıştırıcıyım.